Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Sakatlanan o yarışmacı kim? Yoksa Survivor hayatı mı bitecek? Survivor'da yaşanan büyük kavga. Bakın bu haftanın ikinci kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını mavi takım kazandı. Zaten bunu size bir gün öncesinden söylemiştim. Bunun herhangi bir şekilde ifşa olmasına ya da farklı bir durum olmasına gerek yok. Çünkü bu hafta net bir şekilde mavi takım baskınlığını izleyeceğiz. Çünkü mavi takımın en kötü erkek yarışmacısı olan Mehmet elendi. Ve kırmızı takımın en kötü erkek yarışmacısı olan Sedat ise oyuna geri döndü. Bu da demek oluyor ki artık mavi takım dört sıfır önde başlıyor. Bu açığı kapatabilmek için kırmızı takımın muhteşem bir şekilde oynayabilmesi lazım. Bu da sadece bazı özel oyunlarda olacak. Parkur, su ya da çamurda bu yapılamaz. Mesela bazı denge oyunları ya da kör olarak karşı rakibin kuyruğunu çekme gibi oyunlarda sadece kırmızı takımın şansı olabilir. Harici olarak parkurlu hiçbir oyunda kırmızı takım herhangi bir oyun kazanamayacaktır. Bu haftaki oyuna baktığımız zaman da bu haftanın ikinci kadın dokunulmazlığını kazanan takımın tekrardan maviler olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.